Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir kız M T A'da roleplay sunucusunda oynarsa neler olur? Neler başına gelir? Ee, bunların, bunun videosunu çektim. Yani insanları kesip kesip koydum, çektim. yirmi sekiz dakika sürdü normalde video. Ee, videonun montajını her şeyini yaptım. Şimdi girişini yapıyorum. Normalde yirmi sekiz dakika sürdü video. Ee, fakat yedi dakikaya kadar düştü. Yani sizlere dolu dolu bir video çıkarmak istedim. Ee, teşekkür ederim tekrardan e, videoyu açtığınız için. Kanalıma abone olup videoma like atıp beni destekleyebilirsiniz. O zaman videomuza geçelim.
Pardon, kusura bakmayın. İsterseniz tamir edeyim.
Yok, önemli değil. Teşekkür ederim.
O neydi? Diş ses miydi?
Selam.
Selam.
Sen gerçek kız mısın?
Evet, gerçek kızım.
Oha. Yemin ederim burada hiç erkekler var yani. Gerçek kız yok da.
Hmm.
Dikkat et, kaçırabilirler seni.
Bir şey olmaz.
Yeni geldiysen şehire.
Bir şey olmaz herhalde.
İnşallah.
Abla karnım çok aç, bana bir bin dolar verir misin ya?
Bana para ver, bana para ver.
Açtırmıyorlar ki.
He he he.
Ananı sikeyim, nerede? Nerede?
Tamam şimdi
Orospu çocuğu Cesur nerede?
Bizim Kosa mekanına git. Kosa mekanına.
Ne kadar terbiyesizsiniz ya. Çok terbiyesizler.
Ne dedim? Ben ne dedim acaba?
Sen değil, diğerleri.
Hmm.
Taş mı var? Ananı sikeyim.
Küfür etme, küfür etme ya. Ayıp oğlum, ayıp, küfür etme.
Çok kalabalık oldu. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Aha. Aa nereye ya? Daha bara gidip takılacaktık belki ya.
Yok, teşekkür ederim.
Gider takılırdık bara.
Teşekkür ederim. Gerek yok.
Gidersen
Benim benim cesurum nerede? Benim cesurumu gördün mü?
Oğlum bu kadar yavşak mı çıktınız lan?
Benim cesurumu gördün mü?
Peşleyeceğim ki, ki. Peşleyeceğim, peşleyecek varsa atlasın, peşleyecek atlasın.
Benim Peşle amına koydum. Peşle.
Şuna bak.
Ya benim cesurum.
Kaçarım ki altındaki araçla. <laughs> Pazar. Aa, laglı adam.
Altı gündür adam saramıyor bak, vururum. Cesur, Cesur A T M'deki pusuyu gördün mü A T M'deki?
Beni döver kaç.
E güzel, e güzel.
Abime benziyor amına koyayım.
<clears throat>
Eğer olur da gidemezsiniz götürebilirim. Eğer bilmiyorsanız götürebilirim.
Evet arkadaşlar, şimdi Büyük M G S'ye geldik. Burada arkadaşım bana taciz ediyormuş gibi yapacak. Ve insanların tepkilerine bakacağız.
Oğlum niye dileniyorsun? Niye?
Ne var?
Çalış çalış. Çalış senin ne olur kardeşim. Gel bak bırakayım seni tavukçuya.
Tipe bak ya.
Orada biraz
Elinde patlamıyor.
Yani boş boşuna.
Birader sen nereye bakıyorsun ya?
Evet, guard.
Sana ne kardeş? İstediğim yere bakarım.
Hmm. Bana ne?
Oo. Oo.
Bir problem var. Bir gelsene bir şey söyleyeyim.
Ha kanka.
Türkiye cennet cennet. Gördün mü?
Hayda.
Evet, önce bandananı çıkart.
Sen arabanın rengini mi değiştirdin?
Bandana çıkart bakacağım.
Evet. Ben de alacağım.
Ee, şu motora yaslanın.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Bandana çıkart.
Ha, hallederiz kanka yani.
Panzer alacağım. Panzer.
Tamam, çıksın o zaman değil mi?
şey diyeceğim de
Buradan çıkmasını bekliyorum.
Bak benim
Türkiye çok güzel, Türkiye çok güzel.
Abi bir saniye, senin fotoğrafını Instagram'a
Hı, anlamadım, fısıldasana bana sen.
Twitter'a atayım mı Twitter'a?
Gel gel.
Twitter'a atayım mı?
E, yaslan istiyorsan da rahatsız olmasın ya.
Ha, pardon pardon pardon.
Siyah Sultan bu zaten.
Konuşabiliriz bence, yaslanmaya gerek yok yani.
Seninle biraz bir konuşabilir miyiz ya?
Melih bir gelsene. Melih bir gel Melih.
Gel bir arka tarafa anlatayım ben sana sorunu.
İyi görelim.
Oğlum. Heh.
Var mı ya? Polis abi bin dolar borç verir misin bana? Vereceğim ben.
Sen
Aha makina.
Hadi bin dolar lazım. Allah rızası için sefil köpeğim ya.
Makina.
Ee, İbrahim şu bir tane motorlu bir arkadaş var ya. Eğer...
Hadi sen Sana saygım sonsuz.
İbrahim Bey. Sakız çiğnesem orucum bozulur mu?
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Böyle video, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ee, bundan sonra ben de M T A videoları çekeceğim. Ee, yani bu tarz roleplay videoları çekeceğim. Normal roleplay de gelecek, her türlü gelecek. Yani merak etmeyin. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.